Adam e, sesi tok. Belli ki zengin. Zengin olduğuna göre ve o acilcilik yaptığına göre de iyi fiyat verir diye düşünebilirsiniz. <laughs> E, nedir bu? Secret he, Silver Earring altı tane, üç tane de elf metal. Tamam.
Devamı geliyor.
Tamam. Alayım trade takacağım.
Atıyorum trade hazırsan.
Pazarcı mı dokuz i'yi alalım bir tane, uygun bir fiyat verirsen alalım demiş. Var mı dokuz i'yi?
Şu anda elimde yok.
Şu anda elinde yokmuş Dimyancım.
<clears throat>
Üzücü.
O tamamen güncel e, duruma göre değişiyor.
Kolay Hmm.
Yani talep geldiği zaman biraz karışık olarak veriyorum da bunları artık şey yaparız.
Elf ringler var. Oh. Tamam, sıkıntı yok.
Ayırt ederiz en son.
Hoş geldin. Kaç G B tuttu bunları, sen mi topladın özellikle agacım?
Ben topladım. E, yaklaşık bir üç buçuk G B falan ya da dört G B gibi bir şey olabilir.
Bir saniye. beş x geçecek inşallah.
<laughs> İnşallah.
beş x geçecek, adamı kar ettireceğiz. Adam her hafta geliyor artık arkadaşlar. Bizde sıkıntı yok. Şimdi Secret Silver Earring'den başlıyoruz. Sana da bu arada Discord'dan yayın vereyim. Ver yavrum. Neyse, nazar, nazar çıktı arkadaşlar. Naz, nazar. Tamam. İlk önce beş tane bundan koyduk. Sonra iki tane küpe. Tamam. Sonra soft stone. Tamam. Sonradan bir küpe daha. O da oldu. Sonra elli x materyali koy demiş. Koyduk. Combination dedik. Olmadı. Two'dan banlayın abi. Ben bir tane Amulet of S T R denemiştim. Tek tek geçmişti o gün. Ah lan. Bak şimdi baba. Delikanlı. Ver kızım. Lan.
Knightpin'de bize sat çok farklı. Birçok mağazadan en yüksek teklifi almak istemez misin? O zaman Knightpin'in bize sat sistemini hemen dene. İlanını başlat, bir saat içinde teklif al. Bu ve daha birçok özellik için Knightpin.
Şimdi oldu.
Bu yavaşlıkta basarsan hiçbir tanesi geçmez ama kanka peş peşe peş peşe basarsam öyle de geçmeyebilir. Bir anda hiç de olabilir. Hop bak. Bu kumar bir tuhafmış ya. Enter'ı kırıyorduk ne güzel Anvil'da.
Değişik biraz, evet.
He?
Bu biraz değişik.
Evet evet evet. Anvil'da ne güzel Enter'ı kırıyorduk. Bak seri de bassak, yavaş da bassak geçmiyor. Al bak hızlı. Hızlı atıyorum hemen bir tane peşinden. Bak. Görüyor musun? Olmuyor. Can dostlarım. Güzel kuşlarım. Bak. Yalandan gitti. İki tane daha gitti. Ver lan. Bak şuraya. Şurada çıkartacaksın, tamam mı? Şurada. Şurada çıkart. Ver. Tüh. Sonra bunları koyduk. Her türlü hurafeye, her türlü batıl inancı deniyorum şu an. Ver kızım. Allah seni kahretsin. Kanatları çıkarttık, başladık oturmaya. <laughs> Fakir görsün bizi.
Bütün hurafeler.
Bir, bir, biraz da fakir gözükelim.
<clears throat>
Şimdi iki tane platinum saati de mi var bunun?
Yaklaştı. Ya bu kadar yaktı ya.
He.
İlla ki verecektir diye düşünüyorum.
Anladım. Evet. Kumarda batanlar da öyle. Gevur aa gibi. Ver. Cıp cıp gözler. Hangisi daha iyi? Silver Earring'i attım önce. elli koyduk. beş de bunu koyduk. Bastım. Olmadı. Tabii adamlar da kar ediyor. Trend yol mu? Trend pazar. Trend. Ozan Yaman'a ne oldu? Ozan Yaman'ın eşekler kovalasın Ozan'ı. Ozan farklı oğlum, Ozan elitçi.
Trend pazar,
Efendim Eren?
pazarın yeni trendi.
He?
Trend pazar, pazarın yeni trendi.
Aynen. Hadi bakayım. Adam jingle bile yapmış. Bu arada Platinum Earring satılır. Hemen ikinciyi basıyorum arkadaşlar. Şimdi Platinum Earring'in e, A T K S atıyoruz. İzleyin. Ya şu siyah kanadı kim koydu?
<chuckles>
Aa, hani gökbüre. Hani old takı. Old takı. Kardeş bak başını tutma kızım. Başını tutma. Türk kadınları gibi yapma, başım ağrıyor falan. Ver bize onu. Tamam. Ver. Vermedi. O mu niye vermiyor hiç? Bu yüzde kaç oran amına koyayım? Yüzde sıfır nokta sıfır beş mi? U T C'ye son iki dakika. Oğlum U T C için şey yok serverda. Lan hadi lan kardeş. En azından bir tane ver. Arkamızdan sövdürme. Kanka bıyıklardan dolayı burna iyi su gitmemiş. <laughs> Git bir taze. <laughs> Tuş takıkı kaldı anca yanıyor. Kanala gelen pazarcı zarar etmeden gönderilmiyor. <laughs> Destan'da girerdik eskiden aga be. Spartan hoş geldin. İte köpeğe madara edeceğim bizi. Joel kime madara edecek lan? Kimseye madara edemez bizi. Ver kızım Amulet of Dexter'ı, hayırlı uğurlu olsun. elli bir tane old takıyı düze çevirdi. Bakın ne aldı falan. Serverda hiç yok falan diyor böyle. Ben Kinart değilim. Olsun. Aleykümselam Pipo, hoş geldin. İki set aldık, şansımızı denedik, ne kadar şanslıyız falan filan. Hop. Kaldık sonuncuya. Ben bunu aldım gidiyorum baba. Hatta dolanıyorum baba böyle.
Son hurafemiz.
Tabi tabi tabi. Ee, şöyle koyduk. Geç lan. Senin ben bacağına tüküreyim. Evet arkadaşlar, e, o kadar old takı çevirdik. Bir bok atmadı. E, biz battık, siz batmayın diye gösterdik.